Merhaba arkadaşlar, ben İlker, Nitelikli İncelemeye hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videoda Ahiyan'ın şimdi böyle tekrardan yorumladığı Cereyan adlı şarkısı üzerine konuşacağım. Birinci ve ikinci versiyonları konuşacağım. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın ve bildirimi de açın mutlaka arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Neden ay olur unutulan her daim?
Evet, Ahiyan burada bayağı genç biliyorsunuz kendisi. 2016 yılı. Hemen bakalım: söz müzik Ahiyan, gitar Ahiyan, düzenleme Hasan Kahraman Süvari, mastering Hasan Kahraman, kayıt evi Bas Yapım demiş, kurgu montaj Miğfer. Ahiyan'ın o ikinci versiyonundan sonra birçok insanın buraya döndüğünü yorumlardan görebilirsiniz. Devam.
Neden ay olur unutulan her daim? Lanet olası şeylerin hepsi olası. Bir düze çıkamadım oldum olası. Ruh halim dağın bayırın en üst tepesi. Henüz ovalarda kalmışlar var, ne oldu orası? Uzunca bir yılanla ısınmışım çok çağrısı. Var binlerce sadakatin zehri sonunda asıl. Zehri alıştıysan haline vah vah eder aile. Canım güzelim cariyem neden dert oldun ahiye? Yarın yağ dolur evvelinde tahtına yağmur yağar. Bir bahar günü kalbinde ağrı aniden cereyan eder. Yine de ah eder senin yüzünden vah diyen canım yerimde canın olsa inan illallah eder var. Kıyasla kıyas dertse dert aylardır hep görmez sırtım göğsümden omuzlarıma sadece morluk. İnan ki gerçekler acı değil lan tatlılar pahalı. İnan ki gerçekten acı azmeden sonunda bağır. Yani.
Evet arkadaşlar, Ahiyan'ı durdurmak zaten imkansız, o yüzden bir yerde kesiyorum. Hani videoyu böyle ara sıra durdurmam lazım çünkü müzik şirketlerinin çok sert telif politikaları oluyor. Bazen şarkıyı yükler yüklemez, yani videoyu yükler yüklemez hemen engelleniyor. O yüzden böyle hani soruyorsunuz neden abi şurasını şöyle değiştirmişsin, burası böyle olmuş filan diye. Hani bunların hepsinin bir sebebi var arkadaşlar. Ahiyan'ın kendine has tarzını daha burada da görüyoruz. Yine o mizah havasını burada da görüyoruz. Hemen bakalım sözlere. Zaten girişten itibaren başlıyor kendisi. O yine klasik iç dökme havasındaki Ahiyan'ı görüyoruz aslında. Lanet olası şeylerin hepsi olası, bir düze çıkamadım oldum olası, ruh halim dağın bayırın en üst tepesi, henüz ovalarda kalmışlar var, ne oldu orası? Evet, burada kendi ahvalini Ahiyan'ın bir iç dökme haline dönüştürerek nasıl kendisini cillop gibi anlattığını görüyoruz. Neden cillop gibi anlatıyor? Çünkü arkadaşlar Ahiyan'ın o arabesk havasını kendi böyle humoruyla harmanladığı sözleri var. Bu da onlardan biri. Kendi halini anlatırken burada ruh halim dağın bayırın en üst tepesi diyor ama henüz ovalarda kalmışlar var, ne oldu orası diye de onları da anıyor kendisi. Uzunca bir yılanla hısım başım çok yarası var. Binlerce sadakatin zehri sonunda asıl zehre alıştıysan haline vah vah eder ah ile canım. Kıyak sözler nakarat bomba olmuş, binlerce Sadakatin zehri sonunda. Hısım dediği düşman, yılanla düşmanım diyor. Aslında o hem kendiyle hem de çevresiyle cebelleşmesini burada da görüyoruz Ahiyan'ın. Güzelim cariyem neden dert oldun ahiye, yarın yağ dolur evvelinde, tahtına yağmur yağar bir bahar günü, kalbinde ağrı aniden cereyan eder. Yine de ah eder senin yüzünden vah diyen canım. Evet, burada aslında böyle birazcık o halk edebiyatında, divan şiirinde gördüğümüz sevgiliye sitem havasını görüyoruz. Yani ne onunla ne onsuz olma durumu var burada da. Kalbinde ağrı aniden cereyan eder dediği buradan cereyan etmek, patlak vermek gibi düşünebiliriz burada. Kıyak olmuş o yüzden. Ahiyan'ın böyle iç dökmelerini ben seviyorum arkadaşlar. Zaten Ahiyan'ı bu yüzden seviyoruz bence. Yerinde canın olsa inan illallah eder bağırır. Kıyassa kıyas, dertse dert. Aydandır rap görmedi sırt, rap görmez sırtım. Göğsümden omuzlarıma sadece morluk. İnan ki gerçekler acı değil lan, tatlılar pahalı. İnan ki gerçekten acı hazmeden sonunda bağırır. Evet, sözler efsane diyorum ben. İnan ki gerçekler acı değil lan, tatlılar pahalı derken Ahiyan'ın burada o humor anlayışını gördüğümüz gibi sonrasındaki o arabesk havayı nasıl göğsünde yumuşattığını da görüyoruz. İnan ki gerçekten acı hazmeden sonunda bağırır. Gayet güzel olmuş şarkı, bomba. Yani tabii ikinci versiyonu insanların kesmeyip buraya dönmeleri de birazcık normal arkadaşlar. Bakalım devamında neler diyor.
Ben sahiden ahi unutulur, dinlenir, binde bir yüzü güler, onda da uyutulur. Kaybetmiştik vurur canıma cümle palavraları yutulur da midemi perişan eder. Ne yapmalı ne düşünmeliyim, söyle düşüneyim, nasıl katılır benim bu işime iyi. Ruh halim aklını kaybetti, akıl sağlığım çevre yolunda dişi geyik.
Yani şimdi ne alaka diyecek olanlar olabilir arkadaşlar ama böyle Ahiyan'da da o deneysel havayı görüyoruz. Bizde böyle deneysel meneysel gibi laflar garip gelebilir insanlara ama hani bunun nesi deneysel ya da deneyseli ben sevmiyorum falan gibi şeyler söyleyebilirsiniz ama bu havayı görüyoruz. Neden? Çünkü sözü alışıldık olanın, bildik olanın dışına çıkarma durumu aslında o bir şeyleri deneme durumu. Yeni şekillerde ifade etme durumuna deneysel diyebiliriz. Kaba tabirle. Ahiyan'da da bunu görüyoruz. Nasıl görüyoruz? Şöyle görüyoruz. Yani ben sahiden ahi unutulur, dinlenir, binde bir yüzü güler, ondan da uyutulur. Kaybetmiştik vurur canıma, kaybetmiştik benim damarımda kan gibi de düşünebilirsiniz. Cümle palavraları yutulur da midemi perişan eder. Ne yapmalı, ne düşünmeliyim? Şöyle düşüneyim. Nasıl katılır benim bu işime iyi? Yani nasıl iyi olurum? Nasıl iyileşir insan diyor Ömer Şişman bir şiirinde. Onu da bırakacağım buraya. Çok güzel denk geldi. Ruh halim aklını kaybetti. Akıl sağlığım çevre yolunda dişi geyik. Kıyak. İşte bunu böyle yeni anlatım biçimleri arayışlarını deneysel olarak görebiliriz. Neden? Çünkü dediğim gibi farklı bir Anlam arayışı, anlatım arayışı. Ahiyan'ın birçok şarkısında bu var. Agabi ile yakın buluyorum. Hani hep Agabi Ezhel verse'leri, Köst verse'leri konuşuluyor ama Ahiyan da bu familyadan diyebileceğimiz bir rapçi arkadaşlar. Bedenim ağır geliyor bana, tutunacak odalı kırdılar. İçerim ağrıyor dünden beri, taşır mı bedenim? O dediğim gibi klasik arabesk havasını da içinde barındıran, kendine has ifadelerini konuşturduğu bir şarkı olmuş. Devam edelim.
Bedenim ağır geliyor bana, tutunacak odalı kırdılar. İçerim ağrıyor dünden beri, taşır mı bedenim ağır. Geliyorsa da tutunacak odalı kır ya da dik dur al. Yeni bir can bulduysan ben yoruldum. Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler süründürür her daim.
Ahiyan her türlü o isyanın sesi dediğimiz muhabbeti yakalıyor arkadaşlar. Hani ama dediğim gibi Ahiyan'da bu isyan aynı zamanda bir humor, kendine has bir humor anlayışıyla harmanlanıyor. Öyle sade bir kuru kuruya bir isyanı da yok Ahiyan'ın. Ağır geliyorsa da tutunacak odalı kır ya da dik dur. Al yeni bir can bulduysan ben yoruldum. Yalandan sevmeler var. Onurumu zedeler süründürür her daim. Nasıl iyileşebilir insan? İyi olmak, iyicilik değil. İyileşmek nasıl? Göz nasıl hızlı çekim geri alır? Kulak nasıl duymazlaşır? Bellek nasıl temizlenir? Beyin nasıl yıkanır? Bütün bunlar yapılsa da iyileşmeyen nasıl olur iyileşir? Diyor Ömer Şişman ve şöyle de bitiriyor Dramatik İyileşmeler kitabını. İyileşmeye çalıştıkça hastalanır ortaokullar. İyileştim, iyileştim, iyileştim der dünkü çiçekler. Çok söyledim, hep dramatik iyileştim. Nasıl iyileştim tarifini veremem. Her sabah hastalanıp akşama iyileşen içinizden biriyim sevgili uzaylılar. Evet, Ahiyan'a dönecek olursak Ahiyan da o klasik arabesk havayı patlatıyor tabii şarkılarında, biliyorsunuz. Bir yerde patlatmıyorsa bir yerde mutlaka patlatıyor. Devam.
Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler süründürür her daim, hissetmeler var. Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler süründürür her daim, hissetmeler var.
Evet, tabii dağa taşa kendini vurmuş Ahiyan. Bu klipte onu görüyoruz.
Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler süründürür, hissetmeler var. Yalandan.
Evet, hemen hız kaybetmeden ikinci versiyona geçelim. Bakalım o nasıl olmuş. Hani herkes memnun değil aslında baktığında yorumlarda ama bakalım insanların böyle bir şarkılara çok acımasız davrandığını da düşünüyorum ben. Hemen diğer şarkıya geçiyoruz. Bakalım ikinci versiyon nasıl olmuş.
Lanet olası şeylerin hepsi olası. Bir düze çıkamadım oldum olası. Ruh halim dağın bayırın en üst tepesi yara. Lanet
Yani arkadaşlar daha şimdiden bence yine iyi başladı. Ben daha böyle temiz bir ses duydum. Tabi Ahiyan'ın sesi değil, kayıt daha temiz. Ahiyan da böyle o yeni havasını belli etmiş bu şarkıda. Daha girişinden bile belli oluyor. O yüzden bence fena başlamadı yani. Çok da zaten çok çok kötü olabileceğini ya da kesmeyeceğini falan ben düşünmüyorum beni. Klip yerine de böyle bir ağaçlık maaşlık var. Belki sonradan bir klip gelir bilmiyorum ama klibi de tekrardan çekerler mi bilmiyorum. Gerek var mı ona da yani. Bakalım, devam.
olası şeylerin hepsi olası. Bir düze çıkamadım oldum olası. Ruh halim dağın bayrın en üst tepesi. Eli ovalarda kalmışlar var ya. Bir yıl anlasın başım çokça yarası. Her sadakatin zehri sonunda asıl zehri.
Alıştıysan haline yar yar. Tahtına
Ototune'dan filan mı rahatsız oldular ya da o artık ototune değil de başka bir şey mi, o sesiyle oynamasından mı rahatsız oldu insanlar bilmiyorum ama bence gayet kıyak olmuş arkadaşlar. Daha şimdiden ben sevdim yani, bu kayıt daha iyi olmuş bence hatta.
yağmur yağar bu bahar günü kalbinde ağrı.
Aniden cereyan eder. Ya eder. Ya bedenim ağır geliyor bana, tutunacak o dalı kırdılar. İçerim ağır dünden beri taşır mı? Yalandan sevmeler var, onurumu zedeler süründürür her daim.
Tutunacak o dalı kırdı.
Ah bu sıkıntı çemberinden bir türlü kurtulamadım diye devam edecek diye bekliyor insan ama neyse, onu da artık kendimiz dinleriz arkadaşlar. Devam edelim.
Dünden beri taşır
Mı yalandan Var onurumuz zedeler süründürür her daim.
Evet, birazcık böyle Deliller şarkısı gibi olmuş. Deliller her yerde ben benzettim havasını. Kıyak, ben o şarkıyı da zaten bayağı sevmiştim. O yüzden benim için bir sorun olmadı arkadaşlar. Hani ben bu versiyonu da sevdim. Diğer versiyon mu bu versiyon mu diye bir ayrım yapacaksak eğer, hangisi illa şu mu bu mu diye, ben bunu tercih ederim şahsen. Sizin fikrinizi ne yorumlarda belirtin. Eğer ilk versiyonsa neden ilk versiyon, onu da yazın arkadaşlar ki konuşabilelim, bilelim yani neden insanlar o ilk versiyonu seçti. Çünkü herkes bu kesmedi ilkine gidiyorum demiş ama neden olduğunu yazmamış.
Yarın yağ dolur evvelinde tahtına yağmur yağar, bu bahar günü kalbinde ağrı aniden cereyan eder. Ya cereyan eder, ya cereyan eder, ya. Bir düze çıkamadım oldum olası.
Düze çıkamadım oldum olası. Tutunacak o dalı
Kırdılar, dünden beri taşır mı? Yani
Evet, yani böyle artık flow'unun biraz daha çeşitlediği bir dönemde Ahiyan. O yüzden birazcık da bu şeyleri göstermeye, bu havasını göstermeye çalışmış. Bence dediğim gibi kıyak olmuş arkadaşlar. Çok böyle bir şey diyemiyorum üzerine, zaten şarkı belli. Sadece ikinci versiyon olarak çıkmış.
ben sahiden ahi unutulur, dinlenir, binde bir yüzü güler, onda da uyutulur. Kaybetmişlik vurur canıma, cümle palavraları yutulur. Midemi perişan eder, ne yapmalı, ne düşünmeliyim, söyle düşüneyim. Nasıl katılır benim bu işime iyi. Ruh halim aklını kaybetti, akıl sağlığım çevre yolunda, yalandan.
Yani tabii şöyle bazı şeylere atmış mesela sözlerden bazı şeylere atmış. Bu açıdan baktığın zaman kesmemiş olabilir. Buna hak veriyorum. Sözlerin orijinal halindeki o vurucu şeyler atılmış bazıları. Çünkü mesela dişi geyik kısmı atılmış burada. Akıl sağlığın çevre yolunda dişi geyik diyordu önceki şarkıda, yanlış hatırlamıyorsam. Burada o dişi geyik atılmış. Bu bazı atmalar hoş olmamış tabii. İnsanlar bundan rahatsız olabilir. Bunu tutmamış olabilir. Bunu ben de tutmadım şahsen ama onun dışında hani bu şarkının da böyle bir havası olduğuna bakmak lazım. Sözler tabii bu açıdan kesmemiş olabilir size arkadaşlar. Bu da gayet normal yani.
Sevmeler var, onu zedeler süründürür yalandan.
Tabii böyle bazılarına da pop gelmiş olabilir. Sanki pop gelse ne olacak? Nitelik önemli olan dediğim gibi. Bilmiyorum. Ben buna da ısındım şahsen. İkisini de dinlerim.
Hissetmeler var,
Düze çıkamadım
oldum olası. Hisset yalandan.
Var, zedeler süründürür. Düze çıkamadım, oldum
Abi Ahiyan'ın sesinde bildiğim böyle bir ahbaplık var ya. Yani böyle canın sıkkın olduğu zaman güven veren sana bir el gelir, böyle arkadan sırtına dokunur ya. Adamın öyle bir sesi var. Zaten adamın sesine sen kulak verdiğin zaman ne söylese sana gidiyorsun yani. Kopartıyor seni herif.
olası hisset yalanlar hissetmeler var, zedeler süründürür.
Evet, şarkı bitti. Benim şarkı hakkındaki görüşüm bu arkadaşlar. Eğer sözlere bakacak olursak o bazı vurucu dizelerdeki özellikle kısımların atılması birazcık eksi yan olmuş şarkının. Ama Ahiyan'ın böyle yeni tavrını göstermesi de şarkıya ayrı bir hava katmış. Hani şu kesmedi bu kesmedi gibi demiyorum. İkisi de beni ayrı ayrı kesti. Sözlere eğer böyle kulak vereceksem daha çok ilkini dinlerim. Ama yeni böyle o deliller her yerdeler havasını duymak içinse bu şarkıyı tercih ederim ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimi açmayı, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.